Sago Mini Uzay Keyfisi. Hadi oynayalım şu oyunu.
Aydınlık, havadar, her yere açık bir kat planı. Şu görüş açınıza bir
Oo, içeride birisi mi var? Tık tık tık. Merhaba, ben uzay köpeği. Bugün ne isterseniz sizin için yapacağım. Hadi uçalım biraz. Ahu. Merhaba robot kardeş. Merhaba. Seni çok seviyorum ben seni. <laughs> Görüşürüz robot kardeş. Görüşürüz evlat. Görüşürüz. Aa kedicik ne yapıyorsun? Cemre ne yapıyorsun? İyiyim bak senden top oynamaya geldim. Ha tuttum. Tamam bu kadar eğlence yeter. Güneş kardeş nerede onu bulacağım. Ya, ay robotun kolu kırılmış. Ben taktım geri. Teşekkürler köpek. Bir şey değil. Bir şey değil robot. Ya şu yer çekimini hiç sevmiyorum ama kendim gezmeyi çok seviyorum. Sen de kendine bir tane ev kur. Zaten evim var benim robot kardeş. İyi o zaman kendi evine git. Hayır, Güneş kardeşin yanında oturacağım. Ay, merhaba Güneş kardeş. Merhaba Sago. Hadi biraz mangal pişir. Tamam yeter bu kadar. Yedim marshmallow'u çok güzeldi. Güneş kardeş sen çok sıcaksın. Bir şey değil. Aa, Mehmet var. Hadi oynayalım Mehmet. Oy, bu bütün uzaylılar ne? Onlar benim kuzenlerim he. O Sago bugünkü yıldızın güzel olmuş. Evet. <laughs> Yaladım seni. Onlar ne lan? Allah! Allah o ne? Aha, top mu? Ya köpekçik ben Jüpiter'im. Ha, pardon Jüpiter. <laughs> Nerede ya şu Mehmet Ali? Uuu. Oradan bir ses mi geliyor? Uuu. O ne lan?
Hiçbir şey yok. O ne gerçekten? Ahmet! Neredesin? Allah Ahmet! Ahmet ya. Ya pardon abi ya. Ya bir daha yüzüme hapşurursan dedim ki bir daha seninle konuşmam ha, roket var. 1, 2, 3, 0 başla. <laughs> Dur abi, roketi takip edeceğim ha, ketçaplar var. Aa, bunlar mayonez. Sıkayım bir. Ay ya şu kaka sesi de istemiyorum. Bu ne la? Ha, balık kardeş ne yapıyorsun? İyiyim, uzayda geziliyorum. Görüşürüz, görüşürüz. Ya şu kara delik ne arıyor ben bilmiyorum ya. Ay, dans eski dans yiyeyim neyse. Ha piloto ne yapıyorsun? İyiyim. Şarkı söylüyorum. Ya şu sesini değiştirsen güzel bir şarkı yapacaktım. Ne yapayım, sesim köpek sesi gibi. Ha, ekmek eski ya. Çocukken çok yardım ya. Neyse bir tane alıp kaçayım. Şu ne alaka makine? Allah! Ay başım döndü. Bu ne için bir? Ay yine robot kardeşin yine kolu kırılmış. Hadi onu tamir edelim. Teşekkürler evlat. Bir şey değil. Çok uykum geldi, evime gideyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Sağdaki like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.